Öğleye kadar biter mi? Çıkar mı?
Ha?
Öğleye kadar biter mi?
Vallahi bilmiyoruz.
Yok.
Hamzabeyli Gümrük kapısındayım. Doktorluk yük var. Hafta sonu kaldık burada. Nasip olsa yarın çıkış yapabileceğiz. Dünden beri buradayız. Üç araba.
Evet, ya.
Evet. Beraber bir arkadaşımız daha var, şoför. Kuyrukta
Volkan'ı bir arkadaş var.
Türkiye tarafından Bulgar'a doğru giden kuyruk.
Ya.
Şöyle ileriye gidem, ileriden yoldan direkt bir çekim yapayım ben. Şu kuyruğa bak ya. Ucu yok yani. Tepenin öbür tarafında daha kaç kilometre? Belki on kilometreden fazla kuyruk var şu an. İşte şoförlerin çilesi. Daha söylenecek çok söz var da hangi derdimizi anlatalım? Hangi derdimizi söyleyelim? Söylesek de hangisine çözüm bulunuyor yani. Evet. Arkamızda tarla. Ben kendimi göstermeme gerek. Bu şekilde. Şu anda biz Türkiye'ye girdik diyebiliriz yani. Tescilden geçtik. Sadece yükümüzü kontrol edip çıkış yapacağız. Yükümüz de Denizli. Denizli Dentaş. Burada kağıt. Doktorluk yük dedikleri. yirmi bir ton, yirmi iki ton, yirmi üç ton. üç araba. Yoldayız. Tabii parka gidiyoruz şimdi. Duş almaya. Arkadaş gidiyor. Duş olur. Yemek ihtiyacı olur. İhtiyaçları G T I parkında karşılayabiliyoruz. Lavabodur.
Bu tesisin aynısı Bulgar tarafında olsa daha bir güzel olacak ama maalesef maalesef böyle bir tesis Lesovo tarafında. Bulgar tarafının kapının ismi Lesovo. Lesovo Border. Lesovo tarafında yok. Yani gitsek gidemiyoruz. Hafta sonu burada kaldık. on beş gün oluyor. Video da yükleyemedik. Bir haftadan beri de bir haftadan beri de başımıza gelmeyen kalmadı. Makine problem. Yani şarj dinamosu arıza yaptı. Aracın birinin içine diğer aracı kedi girmiş. Kedi de tabii çok kötü bir yere sıkıştı. Hem araca hem kediye de, yani kediye de olan oldu yani. Tabii nereden bileceğiz? Tırın altında. Bilemezsin çünkü arasan tarasan görme ihtimalin yok. Büyük bir ihtimal kedi de sıcak diye yattı tabii. Romanya'da Bükreş'te. Bizi de iki gün yatırdı. <clears throat> Böyle arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Durum vahim. Ama hayırlısı olsun. Bu hafta bir seferi belki on günde anca tamamlayabileceğiz. Elimizde olmayan sebeplerden dolayı. Tabii ben de bir ruhsat sıkıntısı oldu. Ruhsatı da yanlış almışız, bırakmışız. Bir günde öyle bekledik.
Hep senin
dokuz on gün. Her şerde bir hayır vardır dedikleri işte bu. O ruhsat şey olmasa belki daha farklı bir şey olacaktı yani.
iyi dediniz, işi ikimiz birader. <laughs>
E, ruhsat gitti. İki gün de arabadan yattık.
Araba kaldı.
Üç gün yattık.
Mis gibi evde yatıyoruz.
Yani Cuma'ya belki bilmiyoruz tabii, daha gelirken de bir sıkıntı olabilirdi. Onu da bilemiyoruz. Belki daha değişik bir sıkıntı olabilirdi.
Ha, Cuma'yı buradan çıksaydık, pazartesi, cumartesi pazar tek mesaideydik.
Evet.
Soner arkadaşımızla beraber çalışıyoruz.
Aynı aydınlıdır kendisi de.
Aydınlı, ben de Denizlili. Firmamız aynı firmadayız. Beraber ilk seferini bitir inşallah. İşte bundan sonra
Allah kerim.
ha, Kılıçoğlu dinlenme tesislerinde ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz. G T Parkı'nda. Yani o kadarını yapabiliyoruz hiç olmazsa. Tekrar ya şu sıraya bir bakalım diyeceğim de. Çok uzakta görünmüyor ki.
Öyle.
Şu ara belki on üç on dört kilometre rahat vardır ya bu sıra.
Var, var.
<clears throat> Şu araba da servis yapıyor. Arada bu tesisten ihtiyaç için minibüs çıkıyor. Ekmek arası şu bu sıraya kadar gidip geliyor. Sıranın sonuna kadar on kilometre. Birilerinin yemek ihtiyacı varsa işte şu gelen minibüs. Kılıçoğulları'nın <clears throat> şoförlerin bizim ihtiyacımız için koşturuyor işte. Tabii emeğinin karşılığında alıyor.
Ben şuradan arkadan girelim. Var ya soru var mı?
Evet, arka taraftan bir giriş yapacağız. Görüşmek üzere. Şöyle son bir çekim yapalım da. Var mı diyeceğin bir şey? Kapattım.
Görüşmek üzere beyler.